Onlar alevlerle mücadelenin gönüllü kahramanları. Marmaris'te geçen yaz çıkan orman yangınında kurulan Yelken Gönüllüleri ekibi ateş bekleme sloganları doğrultusunda yine alevlerle mücadeleye koştu. Marmaris'teki yangının başlamasının ardından hemen bir araya gelen gönüllüler soluğu söndürme ekiplerinin yanında aldı. Elleri, yüzleri is içinde, canları pahasına ormanı alevlerden korumaya çalışan gönüllüler kendi aralarında oluşturdukları sistemle hareket ediyor. Yaptıkları çalışmaların ardından toplanma bölgesine gelen gönüllüler toprak ve taş zeminde yatarak dinlenme fırsatı buluyor.
Dün geceden beri, saat üçten beri e, sahadayız.
Yarım saat kırk beş dakika dinlendik.
Şimdi?
Şimdi devam. Tekrar müdahale bitene kadar.
Kısa süre dinlenen gönüllüler daha sonra yeniden alevlerle mücadeleye destek veriyor.